Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brezilya nakışı yapımı ve tekniklerini öğreteceğim. İlk önce malzemeleriyle başlayalım. Gördüğünüz gibi polyester Brezilya nakışı için ya da nakış ipleri dediğimiz bu şekilde iplerimiz var. Farklı farklı desenlerde, renklerde bulabilirsiniz. Ebruli olanları var, düz olanları var. Bunlar genelde mutfak takımlarında ve salon takımlarına kullanılıyor ya da runner'larda. Çünkü daha böyle parlak olduğu için daha özenli duruyor. Ve bir diğer iplerimiz ise pamuklu ipler. Bu gösterdiğim küçük olan iplerin hepsini ben zamanında kullandım ve dağılmasın diye, karışmasın diye bu küçük küçük bir şeylere sarmıştım. Bu ipler pamuklu. Eğer yeni başlıyorsanız bu şekilde pamuklu ipleri tercih etmenizi öneririm. Muline ip olarak geçiyor ya da Brezilya nakışı için ip derseniz bir tuhafiyeye gittiğinizde ya da Google'dan arattırdığınızda görebilirsiniz. Muline iplerin tanesi 3,5 ile 5 lira arasında değişiyor. Yerinden yerine göre farklı farklı kıyaslamalar yaparak siz de satın alabilirsiniz. Bunları da bir kenara koyalım. Daha sonra Brezilya nakışı için olmazsa olmaz kasnağımız var. Kasnağımızı ben kasnak olarak plastik bir kasnak kullanıyorum. Fakat içindeki sıktıracı çelik olduğu için çok kullanışlı ve kumaşınızı içine geçirdiğiniz zaman çok sert duruyor. Ahşap kasnak kullanmak isteyen olursa onu da kullanabilir. Fakat çok kullanışlı değil. İstediğiniz kumaşı seçebilirsiniz. Ben size gösterirken örnek olması açısından normal bir kumaş kullanacağım. Normalde etamin kumaş kullanılıyor. İlla etamin yapmak için değil, Brezilya nakışında da etamin kumaş çok kullanışlı oluyor. Ya da mutfak veya masa örtülerin runner'lar yaparken de farklı farklı kumaşlar var. Böyle daha satenimsi. Bu az önceki makaralarla işleniyor o kumaşlarda. Onları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğiniz kumaş türüyle başlayabilirsiniz. Bir diğer önemli aracımız ise kalem. Kalemle ilk önce şablon oluşturuyoruz ya da şablonlarımızı internet üzerinden çıkartıyoruz. Şablonlarımızı kopya kağıdıyla kumaşımıza geçirmek için çok önemli olacak. Uçlu kalem asla kullanmıyoruz. Kopya kağıdımız ben gördüğümü çizemiyorum, direkt şablon çıkarabiliyorum diyenler için çok ihtiyaç olan bir şey değil ama eğer internet üzerinden şablon çıkarırsanız kopya kağıdına ihtiyacınız olacak. Gördüğünüz gibi ben sizin için şablon çıkardım. Normalde ben gördüğümü direkt çizebiliyorum. Ya da bir kağıda elime aldığımda istediğim desenleri oluşturabiliyorum kafamda ya da çiçekleri. Fakat size örnek olması açısından ben birkaç tane beğendiğim şablonları çıkardım. Bunlardan bir tanesini bugün size işleyip nasıl teknikler olduğunu göstereceğim. Hatta bunu da yarım çıkarmışım gördüğünüz gibi.
Şimdi bir tanesini seçeceğim ama ondan önce söylemek istediğim bir şey daha var. Brezilya nakışını sadece nakış olarak sadece kumaşta kullanılmıyor. Bakın kolyeler yapılabiliyor, küpeler, yüzükler, kitap ayraçları, anahtarlıklar, aklınıza ne gelebiliyorsa bileklik, bunları yapılabiliyor. Ben kolye, yüzük, küpe, anahtarlık bütün ürünlerin siparişlerini alıyorum ve yapıyorum. Gördüğünüz gibi yüzüğümüz yine yapılmayı bekliyor. Arkasındaki kıskacı sayesinde parmağa göre daraltılıp küçültülebiliyor. Bunlar da Brezilya nakışı için kullanmak isteyenler için özellikle farklı takı aparatları Eminönü'ndeki çarşılardan, özellikle Marputçular çarşısından bulabilirsiniz. Bir diğer önemli konu ise bunları işlemek için ihtiyacımız olan iğne. İğneyi normal dikiş iğnesi kullanabilirsiniz. Fakat iğnelerin boyu, uzunluğu, daha sonra kalın olması, ince olması çok önemli. Çünkü eğer çok kalın olursa kumaşınızı deler, çok ince olursa ipinizin delikten geçme ihtimali daha dar olabilir. Normalde az önce gösterdiğim pamuklu ipler tam 6 katlı. Ben kullanırken yerine göre, modeline göre genelde 3 katını kullanıyorum ya da 2 katını kullanıyorum. Ama kaba yapacaksam direkt 6 katını kullanıyorum. Bu yüzden iğnelerimize dikkat edelim. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz bunlar. Ben şimdi bir tane desen seçeceğim, bir şablon seçeceğim ve seçtiğim şablonu işlemeye başlayacağız beraber. Bugün kolay, sizin için de anlaşılması basit olan bir şablon seçiyorum. Bu çiçekli şablon olabilir. Çok basit, çok şey teknikleri var, kolay teknikleri var. İlk önce şablonumuzu bir kumaşa çizeceğiz. Ben bu küçük kumaşı tercih ettim çünkü ekstra bunun için bilmiyorum daha başka bir yerde kullanır mıyım ama aplik olarak bu renk benim için uygun ki rengin de çok önemi yok. Şimdi güzelce kasnağıma bunu sıktırıyorum, geçiriyorum. Gördüğünüz gibi aslında çok da basit. Direkt gerdi kendiliğinden fakat <laughs> bu germe yetmiyor bizim için. Kenarlarından, kulaklarından biraz daha çekiştiriyoruz ki tam bir germe elde edelim. Tamamen germe işleminin gerçekleştiğini görmek için ya da bunu anlamak için direkt germe işlemi bittikten sonra iğneyi alıyoruz. Düz bir şekilde, yani ucu alta doğru dönecek şekilde bu kasnağın üzerine atıyoruz. Eğer kasnağa batmazsa, yumuşak olduğu için batacak normalde. Eğer batmazsa sert olduğu zaman iteliyor, tekrar düşüyor. 2-3 kere zıplıyor. O zaman olmuş demektir. Kumaşımız bayağı sert demektir.
Bakın gayet sıkı bir şekilde. Ve zaten vurduğunuz zaman nasıl davuldaki böyle gergin ses çıkar, bir tok ses, onu da duyabilirsiniz. Bakın. İğnemi ucundan attım fakat hiçbir şekilde batmadı. Gördüğünüz gibi tekrar atıyorum ve hiçbir şey kalmadı. Şimdi ben bu çiçekli şablonumu hemen geçirip geleceğim. Çiçekli şablonumu geçirirken de kesinlikle yıkanılabilir kalemler var. Onları kullanırsanız hiçbir şekilde boya oldu vesaire, taşkınlık oldu gibi sorunuz olmaz. Ben yıkanabilen kalem kullanıyorum. Kırtasiyelerde bulabilirsiniz ya da bu şekilde malzemeler almaya gittiğiniz yerde bulabilirsiniz. İlk önce yeşil bir ip seçiyorum istediğim renkte. İlk önce saplarını yaparak başlayacağız. Bu yeşil ipim 6 katlı ve 3 kata indirgedim. Ucunu düğümledim ve başlıyorum. En tabanından, dibinden başlıyorum. Bu sap tekniği çok basit bir teknik. Ben normalde sarma tekniğiyle yapıyorum. Fakat ilk gösterim olduğu için siz de nasıl yapıldığını görün diye basit teknikle başlayacağım. Bir üstten geçiriyorum, bir alttan, hiçbir şey yok. Boyu orantılı bir şekilde yaparsanız sizin için daha kolay olur. Bakın çok hafif ara bırakarak, çok büyük bir arada bırakmıyorum. İpinizi dolanabilir, kasnağınızın etrafına ip sarılabilir. Ona dikkat edin yaparken. Gördüğünüz gibi çekiyorum. Sadece bir üste batıyorum, bir alta batıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sanki tel yapar gibi. Bakın tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar aşağı doğru batıyorum. Hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Şimdi tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar aşağı doğru batıyorum. Hepsi bu kadar. Bütün sap kısımlarını bu yeşil iple geçeceğim. Hatta bunu tekrar bakın aynı delikten geçirmişim. Hepsini bitirip geliyorum. Eğer siz de şu an yapmaya başladıysanız benimle birlikte siz de saplarını yapın. Daha sonra devam edelim.
Arkasını yaparken de dikkat edin. Birbirine dolanma olmasın. Tek bir çizgide gidin. Aşağı doğru inmek için arkadaki ipin aralarından aynı düzlükte indirirseniz daha kolay olacaktır. Çünkü ip birbirine dolanma yapmayacaktır. İp birbirine dolandığı zaman diğer motifleri ve modelleri işlerken de çok zorlanırsınız. Bakın gördüğünüz gibi arkadaki gördüğüm saplardan bir tanesine geçiyorum ve yine aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Ben bütün hepsini saplarını yaptım, geldim. Şimdi farklı bir renk alacağım. Gördüğünüz gibi arkası tertemiz görünüyor. Tek bir şerit halinde. Farklı bir renk alacağım. Bu sefer de yapraklarını yapacağım. Yapraklarını açık bir renkle yapmak istedim. Bu turkuazımsı bir renk vardı. Gördüğünüz gibi bu ip de çok kalın. Alt kat bir ip. Bu alt katı da tekrar 3 kata indireceğim ya da 2 kata. Evet, 3 kata indirmeye karar verdim. Bakın ayrılıyor. Yani aslında hiçbir zoru yok. Şu an ben ayıramıyorum ama inşallah ayıracağım. Evet, 2 katını ayırdım. Şimdi 3. katını alırsam. Tamam. Şimdi ayırdım. Hiç dolanıyor gibi görünebilir ama kesinlikle dolanmıyor. Bakın çok rahat bir şekilde 3 katı ayırdım. 6 katı 2'ye indirgedim. Aynı zamanda bu şekilde kullanımı da çok bereketli oluyor. İpiniz hemen çabuk bitmemiş oluyor ve zaten bu şekilde kullanmanın tek amacı kalın olmasını engellemek. Şimdi yaprakları yaparken çok basit. Yaprakların ucuna batıyoruz. Tam en altındaki uç kısmına iğnemizi geçiriyoruz. Tam ortasına gelecek şekilde. Dibine değil.
Gördüğünüz gibi tam ortasını buluyorum. Ve buldum. Yukarı doğru çekiyorum ipimi. Daha sonra aynı yere batıyorum. Hiçbir fark yok. Aşağı doğru ipimi çekiyorum ama yavaş çekiyorum. Çünkü en uç noktasındaki o üçgen sivri olan yere iğnemizi geçirip gelen ipi arasından geçiriyoruz. Şu şekilde. Ve bu sefer asılıyoruz ve yaprağımız oluşuyor. Yavaş yavaş asılın ki direkt sert gelmesin. Bakın gördüğünüz gibi yaprağımız oluştu. Dediğim gibi kalemin çizgilerine, renklerine hiç şey yapmayın, kafanızı takmayın. Çünkü kalem yıkandığı zaman ya da biraz beklediği zaman kaybolan bir kalem. O yüzden düşünmenize gerek yok. Tekrar şimdi öbür taraftaki uca geçiyorum. Yine ortayı buluyorum. Aynı şekilde tekrar iğnemi alta getiriyorum. Yine tam uç noktasından gelip baştaki sivri kısmına iğnemi arkadan geçireceğim. Yapımı çok basit oldukça. Bakın ipim döndü ama önemli değil, zaten yolunu buluyor. Tekrar uç kısmından geçiriyorum ve ipimi çekiyorum. Bütün işlem bu kadar hanımlar. Çok basit. Hiçbir zorluğu yok. Gördüğünüz gibi tekrar yine başlıyorum. Bu sefer bir diğer üçüncü olan yaprağa geleceğim. Onun da yine tam ortasından batıyoruz. Daha sonra iğnemizi alıp tekrar ortasına geliyoruz. Ve yaprağın tam sivri noktasından iğnemizi geçirip ipimizi arasında bırakıyoruz. İğnemizi geçirdikten sonra geriye doğru hemen dibine batıyoruz iğnemizi. Bakın. Şimdi tekrar göstereceğim. Arkaya doğru hemen dibine battığımız zaman oraya sabitlenmiş oluyor. Hepsi bu kadar hanımlar. Bir kere daha göstereyim.
Video daha çok uzayacak diye ben hepsini yapamıyorum. Çünkü en az bir saat buluyor bu şekilde göstermek. Hem aynı zamanda konuşuyorum, aynı zamanda bulanıyor bazen. Düzeltmek zorunda kalıyorum, ipi kesiyorum, ipi toparlıyorum derken normalde yapması belki de 15 dakikanızı alacak bir işlem. Bütün bu motif. Fakat size anlatırken tabii biraz daha ayrıntılı anlattığım için uzuyor. Bu bile yarım saat sürdü toparlamam. O yüzden çoğunu videoyu yarıda kesip tamamlayıp daha sonra devam ediyorum. Bakın yine aynı şekilde ucundan ipimi geçiriyorum. Bitirdim. Gördüğünüz gibi yapraklarım tamamlandı. Şimdi çiçek yapacağız. Çiçeğimiz için istediğimiz rengi seçebiliriz. Mor, pembe, mavi, kırmızı, aklınıza ne geliyorsa istediğiniz renkleri bir alanda buluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Ben kırmızı bir renk seçtim. Bayağı çok canlı, koyu bir kırmızı. İlk önce ortadan batıyorum. Bir tane yaprağım, zaten görüyorsunuz çizgilerini. Yaptığım yaprağın tam ortasından az önceki gibi aynı yaprak tekniğindeki gibi geçiriyorum. Aşağı doğru batıyorum. Daha sonra tam olarak yaprağın ucuna batıyorum ve az önceki çiçeğim yaprağımda yaptığım işlemi çiçeğimin kendi yaprağında yapıyorum. Hiçbir fark yok. Sadece önemli bir kısmı var. Bunu hemen yine dibinden battım. Bu çiçeğimin ortasının boş kalmasını istemiyorum ve bunu engellemek için yapacağım şey tekrar alt kısmından geliyorum. Tam çiçeğimin ortasından geleceğim. Tekrar batacağım. Ve tam çiçeğimin düğüm yaptığım yukarıdaki noktasına tekrar iğnemle geçeceğim. Hiçbir şey yok. Sadece bu kadar. Gördüğünüz gibi ortayı buldum. İğnemi alıyorum ve tam yukarısına batıyorum ki o boşluğu kaybedeyim, doldurayım. Bakın gördüğünüz gibi daha kaba durdu. Şimdi tekrar ikinci yaprağına geçiyorum çiçeğimin. Yine aynı şekilde az önceki yeşil yaprakta uyguladığımız tekniği yapıyoruz.
Ortasından tam ucundan geçiriyorum ipimi ve çekiyorum. Şimdi tekrar aşağı doğru ineceğim. Ve tam ortasından aynı şekilde gelip yukarıya doğru geçireceğim iğnemi. Sadece dolu kalmasını istediğim için bu şekilde yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. İpi biraz iğneyi geçirirken kenarda köşede kalabilir. Onu kendi elinizle ayarlayabilirsiniz. Ben yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi bitirdim. Hepsinin içi dolu dolu görünüyor. Şimdi diğer çiçeğime geçiyorum. Bu çiçeğimde pembe renk kullanmak istedim. Pembe ipimi taktım yine 3 kat. Aynı yaprağımdaki gibi ipimi geçiriyorum ve ortasına düğüm oluşturuyorum. En uç noktasına ve iniyorum. Bunda da hiçbir şey yok. Aynı normal yaprakta yaptığım gibi İğnemi geçiriyorum. Tekrar ortasından batıyorum ve uç noktadan geçip oradan bir düğüm oluşturuyorum. Uç kısmına ve öyle bırakıyorum. Dediğim gibi çiçeğin modellerini, renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu tamamen özgür iradenize bağlı. Bu şekilde hepsini dolduruyorum. Ve daha sonra ortasına bürümcük adı verilen düğümümüz var. Onu yapacağız, dolduracağız. O da çok basit. Bunları hemen yapalım. Gördüğünüz gibi yine dibinden batıyorum. Hiçbir şekilde uzatmıyorum. Uzatma işlemini bir dahaki çiçekte yapacağız. Devam ediyorum. Şimdi son yaprağımız da bitti. Tam ortasına geliyoruz. İğnemizle arka taraftan tam orta noktasına, boş olan kısma geliyoruz. Ve şimdi hiçbir şey yapmadan elimi dikkatlice izleyin. İğnemi sol elimle tutuyorum. Ve sağ elimle hemen ipin ucundan 3 kere doluyorum. 1, 2 ve 3. Hiçbir şekilde oynatmadan hemen dibine batıyorum. Düğümü, o aşağıda oluşturduğum düğümü baş parmağımla tutuyorum ki hiçbir şekilde oynamasın, bollaşmasın. Aşağıdan iğnemi çıkaracağım. Ve düğümümüz, daha doğrusu tohumcuğumuz oluşmuş olacak. Bakın gördüğünüz gibi direkt düğümümüz oluştu. Çiçeğimizin orta kısmı oldu. Şimdi diğer çiçeğe geçeceğim.
Diğer çiçekte açık bir pembe kullanmak istedim. Diğer çiçekte yapacağım tek şey az önce yaprak tekniğiyle yaptığım işlemi arkaya doğru düğümünü uzatmak. Hiçbir farkı yok. Bunda çiçeğimin daha uzun olmasını istediğim için, yapraklarının daha tane tane görünmesini istediğim için bu sefer de atacağım düğümü biraz uzatıyorum. Ki bunu normal yapraklarda kullanabilirsiniz. Bu şekilde çiçek motiflerinde de kullanabilirsiniz. Bakın oluşturdum aynı şekilde, sadece dibine değil, bakın biraz uzağına. Gördüğünüz gibi hemen dibi değil, biraz daha uzağı ve daha uzun görünecek çiçeğimizin yaprağı. Bakın az önceki yaptığınız çiçekle arasında bayağı fark var. Birisi daha uzun görünüyor, öbürü daha tıknaz, daha direkt düğümü dibinde görünüyor. Bu şekilde yaparak çiçeklerinizin boyunu, şeklini, dikliğini veya yuvarlaklığını ayırabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben yine bir tane daha yapayım. Görüyorsunuz tam orta noktasına geliyorum. Hiçbir şey yapmadan. Şimdi tekrar uzun bir şekilde batıyorum ve uzun bir şekilde çiçeğimizin yaprağı oluşmuş oluyor. Bu şekilde etrafını dolduruyorum ve orta noktasını az önce dediğim bürümcük ya da tohumcuk düğüm adı verilen modelimizi de tekniğimizi de yapacağız. Ve ondan sonra çiçeğimiz bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Ben şimdi bunları bitirip hemen geleceğim ve düğümümüzü oluşturacağız.
Şimdi düğüm yapmak için son yaprağımı da yapıyorum. Daha sonra az önce pembede yaptığım gibi 3 tane dolayıp tekrar ortadan geçireceğim. Ve düğümümüz oluşacak. Tam ortadan geliyorum, iğnemi geçiriyorum. İğnemi direkt dibindeyken ipimi sarıp güzel bir şekilde düğümümü oluşturup aşağıdan geçiriyorum. Hanımlar, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok, çok sevinirim açıkçası. Aynı şekilde Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bütün modelleri, iğne oyalarını vesaire orada tekrar paylaşıyorum ben buraya çektikten sonra. Sipariş alıyorum. İstediğiniz şekilde fiyatları da zaten orada belirttim. Yukarıdaki sol köşeden görebilirsiniz hesabın ismini. Hayırlı günler hanımlar. Kendinize iyi bakın.